Hepinize merhaba YouTube, ben Erkay, ben bunnyx1tt. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra Stumble Guys oynayacağız. Evet, ben hesap... Bu arada ben yeni hesap açtım. Bir de bunu yapmak zorunda mıyım ya? Bu benim ne işim? Neyse. Hadi oyuna başlayalım. Valla uzun zaman sonra Stumble Guys videosu çekmeyi. Bu arada ben şu tane şanslı çark vardı. Ben onu çevirdim. Bu kalemun karakteri çıktı da özel. Bu arada özel ha, ciddiyim ya. Vallahi bu oyunu oynamıyorum. Uzun zaman özlemiştim ha. Hadi bakalım. Deme takalım. Hangi oyun gelecek? Seç bakalım. Lütfen lazer gelmesin. Tamam. Humble Stumble. Bu haritayı seviyorum. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Hadi. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Hadi. Üçüncü oldum. Dart Demi. Dart Demi. Güzel isimmiş ha. Hadi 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 oğlum, hadi oğlum ya. Çok az kalmıştı. Uzaylı ve adı Harry Potter mı ne bu? Bum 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 bum. İtfaiyeci geldi. Bu adamı seviyorum. Adam haritanın başına geldi ya. Hadi Yiğit kardeşim, hadi. Aa bak tavşan. Sen son 10 kişi olarak devam. Bam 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 bam. Aa bak ben şuradayım. Ortalarda bir yerlerdeyim bakın. Bam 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 bam. Jungle Roar. Ben bu haritada ustalaştım bu arada.
Bam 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 bam. Bu arada söylediğim hayatımı çiziyorum videosu demiştim gelecek diye ama yeni bir eve taşındık. Kocaeli'ye taşındık. O yüzden biraz geç gelebilir. Yani video biraz aksayabilir yani geç gelebilir. O anlamda diyorum yani. Yani hala o hayatım çiziyordum yapacağım yani. Kafaya taktım ben onu. Ama şu an daha yeni taşındığımız için bir de okula açıldığı için o yüzden video biraz aksıyor da genellikle. İlk 8'e kalan o bunnyx1tt. Oo, kişisel konu 49 saniye olmuş. Hadi Minecraft. Hadi Minecraft kafalı. Bu arada Stumble Guys'ın Monster Flex'i çıkmış. Yani ben de onu ben istedim yani. Ben de almayı planlıyorum. Hatta kutu açılımını çekmeyi planlıyorum. Bu arada burası en zorlu kısımlardan biri. Ben eskiden burayı hiç geçmemiştim. Hadi son 3 kişi. Abicim sen bam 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 bam. Hadi büyücü kardeş. Ah, desene 2 saat bekleyeceğiz. Başka oyuncu da yok ha. Hadi ya bak. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Ay, abi zıplasana ya. Hop. Yani o kadar şey yaparsan sonuç bu yani. Hemen gideceksin. Niye orada bekliyorsun öyle? Ya bir tek itfaiyeciyle o filozof gitti. Filozof, arkeolog artık kim neyse. Bam bam. Hadi bakalım. Son spin go round. Haydi bakalım. Bam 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 bam. Ay. Normalde uçu bir sıkıntı yapacaktım da neyse yapamadım.
Olamaz. Viking adam kazanacak. Ah be, Viking adam kazandı. Play anlamadım ben. Neyse. Adam birinci oldu ya. Bam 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 bam. Neyse şu sistemi görevini de yapayım. Ben 56'dayım. Şöyle. 185. 99'luk böyle bir çark var. 149'lukta böyle bir çark var. Helix çarkı mı açsam yoksa Helix açayım ben hadi. Bakalım hangi karakter çıkıyor. Bu ne lan? 99'lu versem daha iyiymiş. 99'lu versem daha iyiydi ya. Bu ne lan? Yok, bu kalemin daha iyi. Daha da karizmatik duruyor. Hadi son bir turda. Hadi son bir oyunda. Sonra videoyu kapatacağım. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Ninja kaplumbağa mı lan? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Deme takalım. Bu arada normalde Roblox videoları çekecektim de Roblox yasaklanmış da. Ne güzel Doors kat 2 çekecektim ya. Türkiye göre yasaklıyor güzelim oyunu. Niye kardeşim ya? Niye? Sebebi ne? Hayır güzelim oyunu sebepsiz yere kapatıyorlar yani. Neyse zaten bu kapatma hakkında bir tane video çekmiştim. Onu da kanaldan bulabilirsiniz.
Hadi. Bunu. GG. Üçüncü oldum. Bam bam. Yok altı. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Oo, şu Terminator herif, kılık herif kim? Onu sevdim ha. Aa, Serkan yanındaki şey. Hadi Demir Nişa. Demir Nişa. 5 numara İtalyan formasıyla Yiğit adam gidemiyor. Ha bakın en arkalardayım. Bam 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 bam. Yuppi! Super Slide. Bu haritayı istediklerim aslında. Lan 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 lan. Ha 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 dedim, yüzüme güldüler. Tamam. Tamam. Ay, bu arada bir şey diyeyim mi? Bir araya gidersem, bir araya yaparsam Aqua Park vlogu yapmayı planlıyorum. Tabii Kocaeli'de Aqua Park var mıdır bilmem de. Bu arada şimdiki hedefim 100 abone olmak. Yuppi! Kişisel rekorumu geçtim. Önceki rekorum 1 dakika 6 saniye. 1 dakika 6 saniye 50 saniyeyken şimdiki 50 saniye 96 salise. Haydi Mumya kardeş, yapabilirsin. Sonuna gelmişsin. Hele Feride çarpmasan iyi. Mumya kazandı. Ha bir şey diyeyim mi? Ben şöyle bir o iddia yapıyorum. Bakın. Bir edit. Size bir edit isteyeceğim yani. Siz de yapıp bana beni etiketleyin. Ha yani şey yapıyor diye adı neydi? Adı neydi ya? Adı neydi? Ya Elon. Elon istiyordu edit şey. Hadi ben de istiyorum. Yapmanızı istediğim edit şu. Stumble Guys, Fall Guys'tan daha iyi. Daha iyidir aga.
Evet, ciddi bak. Fall Guys her yerde ücretsiz olarak oynayabiliyorsun. Yani her yerde dediğim PC'de, mobilde falan. Ama Fall Guys ise sadece bilgisayarda ücretsiz olarak oynayabiliyorsun. Niye kardeşim ya? Hayır, yani Fall Guys'ın mobilini yapmıyorsun. Stumble Guys. Ama işte ben görüşümün arkasındayım. Bu arada bağrımı basalım. Tabii inşallah şimdi de çok bir şey demez ha. Lan. Gene ben kazandım. Kim kazandı? Nasıl bir kazandı merak ettim şimdi. Tam da havada kazandı. Viking adam kazandı. Kendi Viking adam kazandı. Ama bu seferki farklı bir Viking adam. Bam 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 bam. Sistem bu görevinden de şunu yapayım. Şunu alayım. Neyse YouTube manyak videomuz bu kadar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Hepiniz bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinize görüşürüz YouTube manyakları. Bay bay.